Evet değerli canlar, sevgili dostlar, ben Serdar Altun, Düzgün TV yayın yönetmeni. Hepinize Avusturya Graz şehrinden saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Bugün Nevruz, Sultan Nevruz özel yayını yapacağız. Nevruz bayramınız kutlu olsun. Kiminle yapacağız? Nevruz'u bize Pir Müslüm Kaya Almanya'dan anlatacak. Değerli mürşidim, değerli pirim, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkürler. Sağ olasınız, var olasınız.
Sevgili dedem, bugün Nevruz özel yayını yapacağız. Nevruz'un anlamını, önemini anlatacağız. Özellikle bizim Dersim bölgesinde Nevruz nasıl kutlanır, Nevruz ne için kutlanır, onun açıklamasını sizden dinleyeceğiz. Nevruz bilindiği gibi Orta Asya'dan, Kafkaslardan, Orta Doğu'da, Anadolu'da büyük bir coğrafyada kutlanan bir bayramdır. Birçok bölgede şenlik şeklinde kutlanılıyor. Kürtler Demirci Kava'nın isyan ateşini yaktığı için kutluyorlar. İran'da, diğer bölgelerde yeni yılın başlangıcı için kutluyorlar. Biz Anadolu'da, Dersim'de de Hazreti Ali'nin, Şah-ı Merdan İmam Ali'nin Kabe'de doğum günü olduğu gerekçesiyle ve dünyanın gece ile gündüzün eşitlendiği gün olarak, evrenin yaratıldığı gün olarak kutluyoruz. Bunları hepsini sizden şimdi dinleyeceğiz, soracağız. Siz de yorumlarınızla bu programa değer ve katkı sunacaksınız değerli Pirim. Değerli Pirim, özellikle şunu söyleyelim. Bize Nevruz nedir kısaca anlatabilir misiniz?
Eyvallah sevgili Can. <clears throat> Öncelikle bugün oruç tutan canlarımız, lokma dağıtan canlarımız, niyet eden canlarımızın oruçları, lokmaları, niyetleri hak katında kabul olsun diyorum. Ve bu kutsal gün bütün dünya insanlığı için barış, dostluk ve kardeşlik gününe vesile olsun. Savaşlar olmasın, kavgalar, dövüşler olmasın. İnsanlar yoksulluktan ölmesin, açlıktan ölmesin. Analar gözyaşı dökmesin diyelim sevgili Serdarcan. Şimdi Nevroz tabii bizde eski takvim üzeri özellikle hesaplarlardı. Daha miladi takvime geçilmeden. Rumi takvime göre 9 Mart, 9 Mart biliyorsunuz 13 gün arada fark var iki takvim arasında. Miladi takvime göre de 21 Mart günü olarak halkların kendi inançları, kendi kültürleri, kendi gelenekleri, görenekleri neticesinde bugüne yükledikleri anlamlar dahilinde bir bayram günü olarak kutlanır. Bu Nevruz günü 2010 yılında da Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda 21 Mart günü Afganistan, Arnavutluk, Hindistan, İran, Kazakistan, Türkmenistan yani gibi birçok ülkenin başvurusu neticesinde Uluslararası Nevruz Günü olarak da kutlanmıştır, yani kabul edilmiştir.
Evet, kabul edilmiştir, evet.
Bu 21 Mart günü. Şimdi Nevruz, şimdi Farsça bir kelime diyoruz ama artık Türkçe'de de biz bunu kanıksamışız. Yani zaten herhangi bütün diller şu veya bu şekilde komşu dillerden, komşu kültürlerden etkilenmişlerdir. Onlardan kelimeler almışlardır. Onlardan işte gelenek, görenek almışlardır. Farsça bir kelimedir Nevruz. Manası da yeni gün anlamında gelmektedir. 21 Mart biliyorsunuz gece ve gündüzün eşit olduğu, aslında şuradan da diyebiliriz. 21 Mart'ta gece ve gündüz eşit oluyor ve 21 Mart'tan sonra da aydınlık daha uzuyor, günler daha uzuyor. Bugün bütün yani doğanın uyandığı, tabiatın canlandığı, baharın geliş günü olarak bilinir. Suların bütün doğaya can vermek için damarlardan cana aktığı, bitkilere aktığı, yani bir diriliş günü olarak doğanın canlandığı, çiçeklerin açtığı, karların erimeye başladığı, artık baharın yani dirilişin, doğanın uyanışının geldiği bir gün olarak kutlanır. Bu yani kısacası bu bütün anlattıklarımızda hayat bulma, canlanma, yenilenme, yeniden doğma, üreme, bolluk, bereket, arınma, temizleme yani veya kurtuluş sembolü olarak demin de belirttim. Yani halklar kendi gelenekleri, görenekleri, inançları doğrultusunda bugüne hangi anlamı, hangi manayı yüklemişlerse o doğrultuda da kutluyorlar Nevruz'u. Bu tabii tarihte demin de söyledim, eski takvime göre yılbaşı, hala bugün de yılbaşı olarak kutlayanlar var.
Özellikle İran'da yeni yıl, yeni yılın başlangıcı, yeni yılın ilk günü olarak kutluyorlar. Evet.
Evet. Yani şimdi bu sizin de belirttiğiniz gibi ta Doğu Türkistan'dan Balkanlara kadar geniş bir coğrafyada kutlanmaktadır.
Evet.
Bu özellik örneğin Türklerde bir Ergenekon'dan çıkış bayramı olarak Kutlanmaktadır.
kutlanmaktadır.
İran'da bu yeni yılın başlangıcı olarak bilinmektedir. Yine Kral Cemşid'in işte tahta çıkışı olarak o gün kutlanmaktadır.
Bugüne ait olarak da çeşitli toplumlarda yalnız bize benzeyen şeylerle değil, herkes kendi gelenekleri, kendi inançları doğrultusunda kutlamaktadır. Örneğin İran bölgesinde veya çeşitli bölgelerde bugün de 7 baş harfi S ile başlayan,
evet.
7 namet sofraya, yani o doğrultuda bir sofralar hazırlanır, bu lokmalar yenir veya pay edilir.
Dedem bu bizim Sivas bölgesinin bazı yerlerinde Aleviler de bunu yapıyor. Ben öyle bilgi aldım. Öyle bir bilgi araştırma yaparken öyle bir bilgiye geldim. S ile başlayan yiyeceklerle yemek yiyorlarmış bugün özel olarak.
Tabii yani işte dediğim 7 namet koyuyorlarmış.
Namet koymuşlar, evet.
7 baş harfi S ile başlayan 7 tane namet sofraya geliyor.
S ile başlayan
Bunlar işte yani sebze, semen, bilmiyorum, sencet, şir, şir diye başlıyor. Yani 7 7.
Evet. Simit, simit diyelim, susam diyelim. Bu tarz şeyler yani S ile başlayan yiyeceklerin 7 çeşitini biriktirip yedikleri gün olarak da geçiyor.
Evet.
Evet dedem.
Evet. Şimdi tabii geçmişte takvimler daha eski takvimi gösterirken bu yılbaşı olarak Türkiye devletlerinde de, yani Türkiye'de de kullanıyorlardı. Ancak biliyorsunuz 1926 yılında miladi takvim olarak miladi takvim Türkiye'de de kabul gördü.
Evet. Geçerli oldu. Evet.
Ondan sonra tabii yılbaşı kutlamalarından ister istemez çıktı ama yöresel olarak, mahalli olarak halen de bu gelenek kutlanılıyor. Yani yılbaşı olarak da bazı topluluklarda.
Evet.
Şimdi bu aynı zamanda tabii 21 Mart'ta demin de söyledim, bir doğa olayı. Yani bu doğa olayı şöyle diyelim, 21 Mart'ta kuzey yarım kürede bahar ekinoksu oluyor, gerçekleşiyor.
Evet. Başlıyor.
Yani güneş ışınları ekvatora dik açıyla geliyor ve gece ve gündüz eşitleniyor.
Eşitleniyor. Evet.
Güneş bir burçtan öbür burca geçiyor. Ayrıca kuzey yarımkürede de, güney yarımkürede de aynı gün doğumu hattındadır. Güneş ışığı her iki yarımküre arasında da eşit olarak geldiği için gece ve gündüz de eşitleniyor burada.
Evet.
Gece ve gündüz eşitleniyor. Biliyorsunuz bu bir 21 Mart'ta gerçekleşiyor bu tarihi, bu doğa olayı. Bir de 23 Eylül'de gerçekleşiyor bu doğa olayı. Buraya biz Nevruz'a gelmeden evvel de tabii demin de dedik, baharın gelişi, doğanın canlanışı, hayat bulması dedik.
Evet.
Tabii bu arada da Cemreler, cemre dediğimiz olaylar da var. Bu arada cemreler de yani birinci cemre hemen Hızır orucunun ardından 19-20 Şubat'ta düşüyor.
Evet. Düşüyor, evet.
İkinci cemre 26-27 Şubat'ta suya düşüyor. Üçüncü cemre de 5-6 Mart'ta toprağa düşüyor. Yani cemre, 3 tane cemre havaya, suya, toprağa düşüyor. Bu da tekrar uyuyan doğanın tekrardan uyanmasını beraber getiriyor. Kış bitiyor, bahar ayları başlıyor. Bu anlamda da Nevruz ana tema olarak doğumun, dirilişin veya ölümden sonra veya uykudan sonra yeniden uyanmanın veya dirilmenin bir simgesi olarak da kutlana gelmektedir.
Evet.
Ayrıca bugün tabii sadece doğa olayı olarak değil, bugüne birçok da kutsal olay, yani inansal alanda birçok olay bugüne
denk geliyor.
Denk getirilmiştir. Aynı nasıl ki 10 Muharrem'de birçok olayı getiriyoruz, o güne denkleştiriyoruz. Bugün de birçok, yani örneğin Hazreti İbrahim Peygamber'in Nemrut'un ateşinden kurtulması, Hazreti Muhammed'e bugün de peygamberliğin verilmesi, Gadir Hum'da İmam Ali kendine vasi olarak tayin etmesi, Hazreti İbrahim'in putları kırması, Adem'in yaratıldığı, Nuh'un gemisinin tufanda, yani
Evet, birçok özellik bugüne
inançsal konuda bugüne denk getirilmiş. Ama hepsi gerçekten bugün olmuş mu? Tabii orası böyle Kabul edilmiş, böyle kabul görmüş, Gelmiş.
tartışılır, tabii. Evet.
Yani bunun üzerinde yok işte bugün buraya gelmemiş de şu tarihe gelmiş demek biraz inançsal bazda iyi olmaz. Yani çünkü böyle inanılıyorsa böyledir.
Evet.
Şimdi demin siz de belirttiniz, İran'da örneğin bugün hem yılbaşı olarak kutlanır İran'da, İran halklarında, hem de Nevruz olarak da kutlanır. O zaman işte Cemşit'ten sonra işte Turani kavimlerin başına oturan, bunu genellikle Kürt halkında Nevruz'da da anlatacağız.
Evet.
Yani bir Dehak olayı var. Kürt halkının bu Nevruz'u kutlamasında İran'da da demin de belirttiğim gibi Kral Cemşit tahta oturması ve o tabii o tahta oturduğu zaman da bir anlatılanlara göre bir sürü olay meydana geliyor. Ondan sonra o günü bayram olarak onlar kutluyorlar.
Kürt halkında Nevruz dediğimiz zaman da şimdi yine orada anlatılan hikaye zalim kral bir Dehak isimli bir kralı anlatırlar.
Var.
Bu zalim kralın her iki omuzunda iki tane yılan çıkar ve bunlar o dönemki tıbbın veya o dönemdeki doktorların verdiği teşhise göre insan beyniyle beslenmeleri gerekmektedir. Ve her gün iki tane genç insan kurban edilerek, kesilerek beyinleri yedirilir o ejderhalara ve bunun sayesinde de kral rahat eder. Ve bu uzun bir süre devam eder. Daha sonra devrimci veya demirci Kava dedikleri Kava'nın da oğullarına sıra gelir ve Kava buna karşı Geçmişte de o gençleri işte örgütler, toplumu örgütlenmeye çalışır ve günü geldiğinde de tüm halkla beraber kralın sarayını basar, Dehak'ı öldürülür ve böylece halk da gençler de kendi özgürlüklerine kavuşurlar ve bundan dolayı da bir kurtuluş bayramı, zalime karşı, zulme karşı, diktatörlere karşı bir bayram olarak kutlana gelmiştir Kürt halkında da ve bugün de büyük mitinglerle, büyük katılımlarla bu kutlanmaktadır.
direniş sergiler.
Ateşler yakılmaktadır, özgürlük ateşleri yakılmaktadır. Bu ateşlerin üzerinden atlıyorlar. Bütün kötülüklerin geride kalması için, arınılması için, temizlenmesi için veya zalime karşı elde ettikleri bu kurtuluş günü uğruna bu kutlamalar devam ediyor. Şimdi buna değinirken tabii Alevi toplumu da kendisine özgü bir kutlama yapıyor. İnansal alanda bir kutlama yapıyor. Bu kutlamaya gelmeden önce bugün de şunu da hatırlatayım. Özellikle Dersim çevresinde, Dersim yöresinde Bu Nevruz değildi. Tabii bu son dönemlerde Nevruz olarak dilimize yerleşti. Kırmançki olarak buna Hevtemal, Hevtemal derlerdi.
Hevtemal deriz, evet.
Yöre yöre bazı değişiklikler, bazı farklılıklar vardı.
Olsa da tabii.
Kimi yörelerde işte Hevtemalı üçe ayırırlardı. Hevtemalı kız, Hevtemalı verti, Hevtemalı pil diye.
Pil, evet.
Kimi yörelerde sadece Hevtemalı kız veya Hevtemalı pil olarak bilinir.
Geçerdi.
Bu 21 Mart'ta Neve Mart, yani Mart'ın 9'u olarak Türkçe söylersek Mart'ın 9'u olarak eski hesaba göre hesaplanır.
9'u. Tabii.
Neve Mart olarak bilinir. Bu Neve Mart'ta da gerçekten güzel bir gelenek vardı, güzel anlatımlar vardı, yapılanlar da güzeldi. Demin anlattığım bu Hevtemal günleri, Hevtemal günlerine gelmeden evvel bir de Dersim yöresinde bu Kara Çarşamba diye anılan bir gün de vardı.
Gün var, evet.
Evet. Buna Kara Çarşamba derlerdi. Kara Çarşamba Mart
Mart, evet.
diye söylerlerdi. Bunu da güya bu çarşamba günü Fatıma anamız çamaşır kazan koymuş, çamaşır yıkamış, yıkıyormuş. O zaman kendisine işte Cebrail tarafından bir haber geliyor ve sevgili oğlu İmam Hüseyin'in falan tarihte Kerbela çölünde böyle bir akibetle karşılaşacağı bildiriliyor.
Evet.
Ve o zaman tabii anne yüreği Fatma anamız işte çamaşırı hemen bırakıyor, o kaynayan kazanı da ters çeviriyor ve ağıt yakmaya başlıyor, ağlamaya başlıyor. Bunun için de Kara Çarşamba için de onu anlatıyorlardı bizim yöremizde. O gün o gün çamaşır falan yıkamıyorlardı.
Evet.
O gün böyle hüzünlü yasla Ana Fatma'nın yasını, Ana Fatma'nın yasına ortak olmak için kara giyinirlerdi, yas tutarlardı, çamaşır yıkamazlardı, banyo falan da yapmazlardı.
Yıkamıyorlardı, evet. Yapmaz.
Bir de Hevtemal'da dedikleri bu 21 Mart günüydü. 21 Mart günü inanışa göre dünyanın o gün yaratıldığı söylenirdi.
Yaratıldı.
Bütün İnsin, cinin, bütün mahlukatın, bütün varlıkların o gün geceden sonra secdeye geleceğini söylerlerdi. O gün pınarlardan o saatte su yerine süt aktığını, akacağını söylerlerdi. Onun için de sabahın, yani şöyle derlerdi büyüklerimiz o zaman, kuşlar daha çeşmeye inmeden, börtü böcek daha su içmeden giderlerdi. Güya o süt, pınarlardan sütün aktığı zamanlarda gidip, eğer yakınlarda yörede kutsal bir çeşme varsa o çeşmeden veya o pınarlardan su getirirlerdi. Suyu hem hanenin içine serperlerdi, hem içerlerdi, hem işte ağıla falan da serperlerdi. Sağlık, bolluk, bereket getirsin diye. Hanede de büyük bir temizlik yapılırdı. Hatta büyüklerimiz şöyle anlatırlardı. Annelerimiz o gün yoğurdun mayasını bile yenilerlerdi.
Evet.
Yenilerlerdi o gün. Öyle bir gelenek de vardı. İşte orada o günlerde, o hevtemal günlerinde mezarlar da ziyaret edilir, lokmalar da pişirilirdi. Yine evde de lokmalar pişirilir. Topluma, çevredeki hanelere dağıtılırdı hevtemalde.
Evet.
Şimdi kısaca işte demin de dedim, halkların ortak bir bayramı. İşte Türklerde Ergenekon dedik, İran'da Yeni Yıl dedik, Kürt halkında Demirci Kava'dan, Demirci Kava önderliğinde Dehak'tan kurtuluş dedik. Alevi inancında da, Alevi Bektaşi toplumunda da bugüne inansal olarak önemli, çok önemli olan, inancımızda olmazsa olmazı olan, bu yolun kurucusu olan Şah-ı Merdan Ali'nin bugün doğduğu gün olarak, bugün Fatıma Ana'yla evlendiği gün olarak, bugün
Hazreti Peygamber'den
Muhammed Mustafa'nın Gadir Hum'da ki oradaki seslenişinde, oradaki topluma hitabetinde Ali'yi kendine vasi olarak tayin ettiği gün olarak bilinir. <coughs> Bu konuda da <clears throat> Bazı kutlamalar yapılır. Bu konuda da edebiyatımızda da, yani Alevi edebiyatında da çok önemli bir yer tutmuştur. Biliyorsunuz anlatılan şeylerden birisi şöyle anlatırlar. Şöyle bir anlatım var. Şimdi Şah Merdan Ali'nin hem annesinin ismi Fatma'dır. Ona bizimkiler Büyük Fatma diye anarlar. Hem de eşinin ismi Fatma'dır. Annesi Fatma bir gün Kabe civarında bulunmaktadır ve Ali'ye de o anlar hamiledir. Doğum sancısı tutar ve sığınacak bir yer arar. Kabe'nin içine girer. Kabe'nin içine girer ve orada Şah Merdan Ali doğurur ve anlatılan hikaye de şöyle: işte o zaman Hazreti Muhammed Mustafa Fatma'yı ziyarete gittiğinde ona bir soğan sümbül götürür. Nevruz'u getirmişiz diyerek o sümbülü ana Fatma'ya verir. Buna çok sevinen Büyük Fatma Ana da yani Hazreti Ali Muhammed Mustafa'nın kucağına verir ve Muhammed Mustafa tarafından Kabe'den doğan bu çocuğa Ali ismi verilir. Hatta örneğin Bedri Noyan Baba bu Nevruz'u da şöyle anlatıyor. Diyor ki Nevruz Hazreti Ali'nin doğum günü olarak kabul edilir. Ali Ebu Talip, yani Hazreti Ali bugün doğmuştur. Alevi Bektaşi inanışına göre Hazreti Ali'nin annesi Hazreti Fatma Beytullah'ı tavaf ederken doğum sancısı başlamış. Tavafını tamamlayarak Kabe'nin içine girmiş. Cuma günü 21 Mart 598'de, yani fil yılının Recep ayında doğum yapmıştır. Hazreti Muhammed Beytullah'ın içinde doğan amcası oğluna kucağına alarak Ali adını vermiştir. Hazreti Muhammed bugünü kutlu olarak ilan etmiştir. Bunu Bedri Noyan Baba kendi hazırladığı bir eserinde dile getirmektedir. Yani Alevi inancında çok önemli bir yeri var. Demin de dediğim gibi Alevi edebiyatına da çok yansımıştır.
Evet.
Örneğin çerağlar uyansın, kurulsun cemler, gülbanklar çekilsin, sürülsün demler. Cümbüşe gelsinler cümle erenler, Ali'nin doğduğu eyyam bu demdir.
Eyvallah.
Gelin ey kardeşler seyran edelim, Ali'nin doğduğu eyyam bu demdir. Bu zevkle münkürü hayran edelim, Ali'nin doğduğu eyyam bugündür der Hüsnü Baba.
Yani Hüsnü Baba da değil, yani Pir Sultan'dan Hatayi'ye kadar birçok hak aşığımız.
Pir Sultan'ın da şöyle diyor, diyor ki Sultan Nevruz günüdür, canlar uyanır. Hal ehli olanlar nura boyanır. Muhip olan bugün ceme dolanır. Himmete erince Nevruz Sultan'ın.
Eyvallah. Şimdi tabii bu anlatımlarda, bu deyişlerde örneğin nübüvvet izharı bugün de oldu, Cenab-ı Ali bugün de doğdu, kainat bugün de nur ile doldu, bugün Nevruz oldu, eyyam bizimdir, sevinelim canlar, canlar, bayram bizimdir. Yani şimdi burada örneğin şeyden bahsediyor. Batini olarak da gerçekten bizim yaratılış inancımıza, varoluş inancımıza en uygun şey. Örneğin işte diyor ki geldi dünyaya bu lütfü adaletle Ali, nura gark oldu hemen arz-ı semavatu celi. Cümlece ins ile cin yüz sürüp dedi belli, ehli, yani bu dörtlükte yer alan her demin de belirttim. Hani inanışa göre cümle varlık alemi, cümle mahlukat bugünün yüzüsü hürmetine secdeye geliyor. İşte bu şeyde de ins ile cinin yüz sürüp belli demesi, yani ikrar vermesi Nevruz'da da veya Mart'ın 9'unda da cümle mahlukatın o anlatılan hikayeye secdeye geldiğinin bir kanıtı gibi.
Evet.
Sizin de belirttiğiniz gibi Nevruz 365 günün, 366 günün sultanı olarak bilinir. Alevilerde demin de belirttik, Şah Merdan'ın, Ali'nin, Şiri Yezdan'ın ismini, yani birçok sıfat eklediğimiz Haydar-ı Kerar, Ebu Turab dediğimiz Alevi inancının temelini oluşturan, ona ismini veren Şah Merdan Ali'nin doğum günüdür. Bugün günler uzamaktadır demin de dedik. Günlerin uzaması aslında gece ile gündüzün eşit olması, aynı anlamda şu batini olarak da şunu da çıkarabiliriz. Gündüz nübüvvete, yani peygamberliğe işarettir. Çünkü peygamberler halkı gündüz ibadete davet etmiştir.
Evet.
Gece ise inancımızda velayete işarettir. Şahı